Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda cemiyetlerden bahsedeceğiz. Şimdi cemiyetlerden soru da geliyor hemen hemen. Yani ÖSYM'nin en çok soru sorduğu konulardan bir tanesi. Ama cemiyetleri genelde öğrenciler çalışıyorken ezbere gidiyorlar. Burada ezbere gitmeniz gerekmiyor. Yani biraz mantığını kavramanız gerekiyor. Bu cemiyetler ortaya nasıl çıktı, neden kuruldu ve beraberinde neler getirdi? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi önce bir mantık olarak kavramaya çalışalım. Bu cemiyetler nasıl ortaya çıktı? Bakın Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nı kaybettikten sonra 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzaladı. Ve Mondros'a göre Osmanlı ordusunun dağıtılması gerekiyordu biliyorsunuz. Şimdi Anadolu biraz zor durumda o dönemde. Yani Mondros imzalandı, işgaller başladı, ordu dağıtıldı, insanlar çaresiz. O çaresizlikte 3 tane ülkeyi kurtarma fikri ortaya çıktı. Önemli olan bu fikirler. Bunlardan birincisi bağımsızlık. Dediler ki her ne olursa olsun biz bulunduğumuz yerde bağımsızlığı sağlayalım. Bunlar bölgesel bağımsızlığı kurtarma çabası da olabilir, ulusal çaba da olabilir. İkinci bulunan çözüm ise padişah ve halife. Yani biz padişah ve halifeye bağlı kalalım, onlar bizi bu durumun içerisinden kurtarırlar. Üçüncü çözüm ise arkadaşlar manda ve himaye fikri. Yani güçlü bir devletin mandasına girelim, himayesine girelim. Onlar bizi belli bir güce ulaşana kadar desteklesinler diyecek. İşte bu cemiyetler buradan ayrılıyor. Yani bağımsızlık peşinde koşanlara biz yararlı cemiyetler adını vereceğiz. Tamam mı? Zararlı cemiyetler ise biliyorsunuz ikiye ayrılıyor. Milli varlığa düşman ve azınlıkların kurduğu. Milli varlığa düşman olan cemiyetler de işte ya padişah ve halifenin ya da manda ve himaye fikrinin peşinde koşturan cemiyetlerdir. Azınlık cemiyetleri zaten biliyorsunuz adamların derdi Anadolu'da kendi devletlerini kurmak. O zaman ben şunu öğrendim. Cemiyetler temelde azınlıkları sınır dışı bırakırsam iki mantıktan ortaya çıkmış. Bağımsızlığın peşinde olanlar yararlı cemiyetler, manda ve himaye ya da padişah ve halifenin peşinde olanlar ise milli varlığa düşman cemiyetler. Tamam. Şimdi cemiyetlerin ortaya çıkmasında bazı etkenler de var. Bak bunlardan birincisi bu cemiyetler Wilson ilkelerinin 12. maddesine dayanarak kuruldular. Peki ne diyor ki Wilson ilkelerinin 12. maddesi? Şunu söylüyor, her ulus çoğunlukta olduğu yerde kendi hakimiyetini, kendi çoğunluğunu sağlayabilir, kurabilirler. İşte Anadolu'da da Türkler, Rumlar ve Ermeniler. Üçü de bulundukları bölgede biz daha kalabalığız, buranın bize verilmesi gerekiyor Wilson ilkelerine göre diyerekten harekete geçecekler. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi cemiyetlerin, bakın Mondros'a karşı ilk tepkidir. Buna dikkat edin. Türklerin Mondros'a karşı zaten iki tepkisi vardır. İlki cemiyetlerin kurulmasıdır. İkincisi de Kuvayi Milliye Hareketi'dir. Ondan ileride bahsedeceğim. Yine ÖSYM'nin size sorabileceği ve düşebileceğiniz en önemli bilgilerden bir tanesi. Bakın cemiyetlerin kurulmasında Mustafa Kemal'in etkisi yoktur.
Tamam. Çünkü bu cemiyetlerin birçoğu bölgesel. Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulan cemiyetler de var. Bir iki tane, onlar ayrı. Ama genel anlamda kurulması da Mustafa Kemal'in hiçbir etkisi yok. Lakin bu cemiyetlerin birleştirilmesinde ve ulusun tamamını kurtarma çabasına girmesinde Mustafa Kemal'in etkisi var. Sivas Kongresi'nde biliyorsunuz bütün bu biraz sonra anlatacağım cemiyetlerin tamamını, yararlı cemiyetleri Mustafa Kemal tek bir çatı altında toplayacak. Bir de şunu bileceğim. Bak, azınlıkların kurduğu cemiyetlerin amacı Mondros'un 7. maddesine işlerlik kazandırmak. Peki Mondros'un 7. maddesi ne diyor? Şunu söylüyor. Diyor ki itilaf devletlerinin güvenliğini tehdit eden herhangi bir olay olursa o stratejik bölgeyi işgal edeceklerdir. Yani bu azınlık cemiyetleri hani buraları itilaf devletleri işgal etsin ki daha sonra da burayı bize versinler. Biz burada kendi devletimizi kuralım diyerekten hareket edecekler. Şimdi cemiyetlerin nasıl ortaya çıktığını, neye göre kurulduğunu ve hangi mantıkla kurulduğunu öğrendiniz. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi önce yararlı cemiyetlerle beraber başlayacağız. Burada genel bir iki özelliğini söyleyeceğim. Bak, birinci amaçları bağımsızlık. Biraz önce bahsettik zaten. Bu cemiyetler bağımsızlık peşinde koşuyorlar. Bir diğeri ise arkadaşlar milliyetçi, yani kendi bölgelerini kurtarmanın peşindeler. Bölgesel ve basın yayın faaliyetlerine önem verecekler. Tabi basın yayın diğer azınlıkların kurduğu cemiyetlerde de var ama bizdekiler üzerinden soru geliyor. Yani yararlı cemiyetler üzerinden. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Tamam. Diğerlerini zaten temel özelliklerinden bahsettik. Şimdi teker teker tanıyarak gidelim. Önce yararlı cemiyetlerle beraber başlayalım. Ben içeriğine girmeden önce gruplandırma yaptım buraya. Bu gruplandırma çok işinize yarayacak. Şimdi ÖSYM şunu yapabiliyor. İşte bölgesel direnişi savunan cemiyetler hangileri? Ya da ulusal direnişi hangileri savundu? Ya da istihbarat amacıyla kurulanlar. Birlikte bakalım. Önce bölgesel direnişi savunanları konuşacağız. Bak, bunlardan birincisi Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyet Cafer Tayyar tarafından Edirne merkezli olarak Trakya ve çevresinde kurulacak. Şimdi Trakya'da kurulduysa Batı Anadolu. Benim batıdaki başımın belası kimdi o dönemlerde? Rumlar. Yani bu cemiyet Rumlara, yani Yunanlara karşı mücadele edecek, bölgeyi korumayı düşünecek. Hatta bu cemiyetin en önemli özelliği arkadaşlar, bu cemiyet eğer Osmanlı Devleti dağılırsa biz burada bir Trakya Cumhuriyeti kuracağız kararı aldılar. Bu çok önemli. Yani hangi cemiyet bağımsız bir hükümet kurma kararını aldı derse, bunu planladı derse cevabım ne olacak? Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Devam edelim. Bir diğeri Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ya da Doğu İlleri, yani Şark İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyetin aslında burada birleştirilmiş olan adı yazıyor. Bu cemiyet ilk olarak Erzurum ve çevresini, yani Doğu Anadolu'yu Ermenilere karşı korumak için kurulmuş bir cemiyettir. Hatta ilk olarak İstanbul'da kuruluyor. Sonra Erzurum ve Elazığ'a şubeler açıyorlar. Ve bu cemiyetin amacı Doğu Anadolu bölgesini korumak. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ni yaparken doğudaki cemiyetleri biliyorsunuz tek bir çatı altında birleştiriyorlar. İşte orada Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleşecek. Ve bu cemiyetin bir diğer önemli özelliği de şu: 3 tane yayın organı var. Albayrak, Hadisat, bir de Le Pais. Le Pais Fransızca çıkarttıkları bir gazetedir. Bu üç yayın organından çok soru geliyor. Dikkat edin, tamam. Yani Albayrak, Hadisat ve Le Pais bunlar önemli. Basın yayınla ilgili bir video çekeceğim. Orada bu basın yayınla ilgili daha ayrıntılı konuşacağız. Devam edelim. Bir diğeri Trabzon Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti. Trabzon bölgesini Rumlara karşı korumak amacıyla kurulan bir cemiyettir. Şimdi bak bu cemiyet çok önemli aslında. Öncelikle şunu bilmem gerekiyor. Şimdi Anadolu'da Rumların evet devlet kurma planı var ama bir tane değil. Adamlar iki devletin peşinde. Rumların birinci amacı Megola ideayı gerçekleştirmek. Yani Büyük Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurmak. Bunun için de Batı Anadolu ve Yunanistan dahil İstanbul'da merkez olmak üzere büyük bir devlet kurmanın peşindeler. Bu bir. İkinci amaçları ise Trabzon Rum İmparatorluğu ya da diğer ismiyle Pontus Rum İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak. Samsun merkezi olarak Samsun'dan Doğu Karadeniz'e doğru adamlar burada ikinci bir devleti kurmanın peşindeler. İşte bizim bu Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti arkadaşlar o Pontus Rum Cemiyeti'nin ya da Pontus Devleti'nin kurulmasını engellemek amacıyla mücadele edecek. Hatta iki tane yayın organı var bunların. İstikbal Gazetesi ve Işık Dergisi. Yine dediğim gibi basın yayında bahsedeceğim. İzmir Müdafaa Hukuku Milliye Cemiyeti, İzmir bölgesini, Batı Anadolu'yu yani Yunanlara karşı korumak amacıyla kurulan bir cemiyettir. Lakin bu cemiyet daha sonra ismini değiştiriyor. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti olacak. İzmir'in işgalini öğrendikten sonra isimlerini değiştirecekler. Kilikyalılar Cemiyeti ise arkadaşlar şöyle. Adana ve çevresi. Bak önce Kilikya'yı bilin. Kilikya bir bölgenin ismidir aslında. Çukurova ya da Adana ve çevresine Kilikya bölgesi denir. Şimdi Adana bölgesinde milli mücadeleye engel oluşturan şey ne? Ermeniler. Çünkü Ermeniler doğuda kuracakları devlete Adana bölgesine dahil etmek istiyorlar. İşte Adana bölgesini Ermenilere karşı korumak amacıyla Kilikyalılar Cemiyeti kuruluyor. Hatta Pozantı Kongresi'ni toplayacaklar. Tabii o kongrelerden de bahsedeceğim. Diğer cemiyetlerin de kongreleri var. Kilikyalılar Cemiyeti isminden dolayı zararlı cemiyet gibi duruyor. ÖSYM'de buradan yola çıkarak çok soru soruyor. Bak buna dikkat edin. Yani Kilikyalılar zararlı mı yararlı mı sorusunda çok kullanılır. Nasıl bir cemiyetmiş? Yararlı bir cemiyet. Hatta önce İstanbul merkezi kuruluyor. Daha sonra Adana bölgesine merkezini taşıyor. Gelelim Kars İslam Şurası'na. Kars İslam Şurası diğerlerinden biraz daha farklı bir cemiyet arkadaşlar. Şu yönüyle farklı. Şimdi bu cemiyet Yakup Şevki Paşa ile beraber kuruluyor. Bunlar dediler ki Osmanlı içinde bulunduğu durumdan kurtulamaz. Biz ne yapalım? Burada yeni bir hükümet kuralım. Bu adamlar Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti adıyla bir hükümet kuracaklar. Hatta 18 maddelik bir de anayasa falan hazırlayacaklar. O kadar işi ilerletmişler. Tabi hükümet İngilizlerin bölgeyi işgal etmesiyle kısa bir sürede dağılıyor. Ama ben şunu öğrendim. Bak şimdi bu cemiyetlerden hangisi yeni bir hükümet kurmayı planladı derse cevabım ne olacak? Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Ama hangisi yeni bir hükümet kurmuştur derse Kars İslam Şurası. Hangi hükümeti kurmuşlar? Cenubi Garbi Kafkas Hükümeti. Tamam.
Devam edelim. Bir diğer cemiyetimiz iki tanesi. Bak bunlar ulusal direnişi savunanlar. Şimdi buraya kadar anlattığım bölgesel, yani her biri kurulduğu bölgeyi korumanın peşindeydi. Milli Kongre Cemiyeti. Milli Kongre Cemiyeti Doktor Esat Işık tarafından kurulan bir cemiyettir. Doktor Esat Işık biliyorsunuz göz doktorudur ve milli mücadeleyi destekleyen önemli karakterlerden bir tanesi. Milli Kongre Cemiyeti şunu söyledi. Öyle bölgesel olarak bu yurdu kurtarmak mümkün değil. Ne yapalım? Ulusal çaplı bir mücadele başlatalım ve ulusal hareket ederekten yurdu o şekilde kurtaralım diyecek. Ve bu Milli Kongre Cemiyeti'nin bir tane daha çok önemli özelliği var. O da şudur arkadaşlar. Bu cemiyet tüzüğünde ilk defa Kuvayi Milliye kavramını kullanacak. Bak bunu da sorarlar. Yani hani bizim o Mondros'tan sonra kurulan yerel silahlı direniş örgütlerimiz var ya, o örgütlere Kuvayi Milliye ismini veren kimmiş? Doktor Esat Işık. Adam bu ismi ilk defa nerede kullanmış? Milli Kongre Cemiyeti'nde kullanacak. Hatta Doktor Esat Işık'ın İzmir'in işgaliyle ilgili yazdığı bir raporu var. Doktor Esat Işık raporu. O raporda da Kuvayi Milliye kavramı geçiyor. Bir diğeri ise bak ulusal çaplı mücadeleyi savunan Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Şimdi bu cemiyet biliyorsunuz Mustafa Kemal'in isteği ile kuruluyor. Mustafa Kemal Sivas Valisi Reşit Bey'e dedi ki keşke dedi bir cemiyet kursak da Anadolu'daki kadınlarımız da milli mücadeleye katılsalar, destek verseler. Sivas Valisi bunu duyunca eşi Melek Hanım'a söyledi. Melek Hanım da tamam dedi, ben o cemiyeti kurarım. Böylece Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti kuruldu. Aslında Sivas'ta kurulan bir cemiyettir ama daha sonra şubeler açacak Anadolu'nun farklı yerlerinde. Mesela bunlardan bir tanesi ve en önemlisi Kastamonu'da açtıkları şubedir. Ve bu cemiyet yurdun tamamında ülkenin kurtuluşu için <coughs> faaliyetler göstermeye çalışacak. Yani yine ulusal çaplı bir direnişi savunan cemiyetlerimizden bir tanesi. Şimdi Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulan aslında birkaç tane cemiyet var ama diğerlerine nazaran bu bir tık daha önemli. Bunu sorabilirler. Yani aşağıdaki cemiyetlerden hangisi Mustafa Kemal'in isteğiyle kuruldu? Hele bir de oraya Sivas kelimesini koyuverirse Sivas'ta kuruldu diye direkt Anadolu kadınlarını ifade etmiş olur ve güzel bir soru olur. Buna dikkat edin, tamam mı? Bu yönüyle önemli. Bir de şu da önemli. Şimdi bak iki devletimizin kuruluşunda kadınlarımız etkili olmuş. Yani mücadele etmişler. Hatırlayın Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda da Bacıyan Rum adı verilen bir teşkilat vardı. Ahi Evran Neşri Fatma Bacı'nın kurmuş olduğu. Orada Osmanlı'nın kuruluşuna kadınlar destek vermişlerdi. Burada ise Türkiye'nin kurulmasında yine Anadolu kadınlarımız destek vermişler. Bu bağlantı üzerinden de bir yorum sorusu kullanılabilir. Şimdi gelelim istihbarat amacıyla kurulan cemiyetlere. İki tane arkadaşlar bu da. Biri Milli Karakol Cemiyeti, diğeri de Milli Müdafaa. Hatta Milli Müdafaa MİMMİM grubu diye bilinir. Bu iki cemiyet ortaktır aslında. Yani şu şekilde ortak. Bu iki cemiyet işgal altındaki İstanbul'dan istihbarat, silah ya da Anadolu'ya milli mücadeleyi desteklemek için geçmek isteyenler varsa onların Anadolu'ya geçmelerini sağlıyorlardı. Hatta bu MİMMİM grubu bak Milli Müdafaa 2M harfi Başlangıçlarını almışlar. O yüzden kısaca mim mim iki mim harfini yan yana koyarak kullanmışlar. O yüzden isimleri böyle kalmış. Bu ismiyle de gelebilir. Tamam, iki ismini de duymuş olun. Böylece yararlı cemiyetleri 3'e ayırdık. Her birinden teker teker bahsettik. Dikkat edin. Şimdi gelelim zararlı cemiyetlere. Zararlı cemiyetlerden birincisi milli varlığa zararlı cemiyetler. Yani biraz önce söylemiştik, ülkenin kurtuluşunu saltanat, halifede ya da manda ve himaye fikrinde arayanlar. Peki hangileri? Önce manda ve himaye fikrini savunanları öğrenelim. Bunlardan birincisi İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Said Molla diye bir adam tarafından kuruluyor. Hatta dernek başkanlığını bir İngiliz yapıyor. Frew adı verilen birisi. Çok önemli değil. İngiliz Muhipleri Cemiyeti isminden de belli zaten arkadaşlar. Bu cemiyet ülkenin kurtuluşunun İngiliz mandasında olduğunu savunmuştur. İsminden zaten yakalarsınız, kolay. Bir diğeri ise Wilson Prensipleri Cemiyeti. Wilson Prensipleri Cemiyeti ise Halide Edip'in önerisiyle kuruluyor. Bak bu önemli. Halide Edip'in önerisiyle kurulması. Ve isminden de anlaşılacağı üzere ülkenin kurtuluşunun ABD mandasında olduğunu savunmuşlardır. ABD gelsin bizi bir süre yönetsin, biz bu durumdan kurtulalım demişler Wilson Prensipleri Cemiyeti'nde. Lakin bu cemiyetin şöyle bir özelliği daha var. Biliyorsunuz ki Sivas Kongresi'nde manda ve himaye kesin olarak reddedilecek. Yani bu fikir ortadan kalkacak. Ondan sonra da manda ve himaye fikrini savunanların bir kısmı milli mücadeleyi desteklemeye başlayacaklar. İşte bu Wilson Prensipleri Cemiyeti arkadaşlar Sivas Kongresi'nden sonraki süreçte milli mücadeleyi desteklemişlerdir. Yani zaten Halide Edip falan biliyorsunuz hani İzmir'in işgaline tepki gösteren bir karakter. Hani zaten milli mücadeleye düşman değil, sadece farklı bir fikri düşünüyorlardı. Ama daha sonra tamamen milli mücadelenin peşinde koşacaklar. Gelelim ülkenin kurtuluşunu padişah ve halifede arayan cemiyetlere. Yani saltanat ya da halife İslam bizi kurtarır diyenler. Bunlardan birincisi Kürt Teali Cemiyeti. Kürt Teali biraz daha farklı tabii. Doğu Anadolu'da bir Kürt devleti kurmak amacıyla kurulan bir cemiyettir. Ama bölge halkından yeterli desteği alamadıkları için bir faaliyetleri yok. Kürt Teali Cemiyeti'nin bir de şöyle bir özelliği var. İki tane yayın organı var. Jin ve Kürdistan adında. Hani belki kullanılabilir, duymuş olun. Bir diğeri Teali İslam Cemiyeti. Bak, Teali İslam Cemiyeti, Sulh ve Selamet Osmaniye, ikisi de aynı zaten. Ülkenin kurtuluşunun padişah ve halifede olacağını savunanlar. Osmanlı Nigehban Cemiyeti ise o da aynı mantık zaten. Padişah ve halifenin peşine gidiyor ama Nigehban Cemiyeti'nin şöyle bir özelliği de var. TBMM'ye karşı çıkan isyanları desteklemişlerdir. Zaten Osmanlı'nın emekli subayları tarafından kuruluyor. Ve Nigehban Cemiyeti'nin arkadaşlar en önemli desteklediği ya da çıkmasında etkili olduğu isyan Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı isyanıdır. İsyanları da ileride farklı bir videoda konuşacağız. Nigehban Cemiyeti'nin bu isyanlarla bağlantılı olduğunu bilseniz yeterli. O zaman zararlı cemiyetlerin birinci bölümünü öğrendim. Milli varlığa düşman ya da zararlı olan cemiyetler. Şimdi gelelim azınlıkların kurduğuna. Şimdi Anadolu'da cemiyet kuran 3 tane azınlık var. Rumlar, Ermeniler ve Yahudiler. Şimdi önce Rumlarla beraber başlayacağız. Rumların 4 tane cemiyeti var. Bakalım bu 4 cemiyet neler yapacak. Bak bunlardan birincisi Etniki Eterya Cemiyeti. Etniki Eterya Cemiyeti diğer ismiyle, hatta ilk ismiyle Filiki Eterya adıyla kurulmuştur. Ve Etniki Eterya Cemiyeti'nin amacı Megola İdea'yı gerçekleştirmek. Yani Büyük Bizans İmparatorluğu'nu, devleti ya da Büyük Yunanistan'ı yeniden kurmanın peşine koşacaklar. Mavri Mira Cemiyeti ise o da aynı. Mavri Mira Karagün demektir. Bak kelime anlamını bilin. Mavri Mira Karagün. Bu adamlar da yine Bizans'ı yeniden kurmanın peşinde olacaklar. Ya da diğer bir ismiyle Megola İdea. Yani ilk iki cemiyet Bizans'ı yeniden canlandırmanın peşinde. Geldim Pontus Rum Cemiyeti'ne. İsminden belli zaten. Şimdi Pontus diyorsa nerede kurulmuştur? Trabzon, yani Doğu Karadeniz'de. Bu cemiyetin amacı Trabzon Rum İmparatorluğu'nu yeniden kurmaktır arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Pontus Rum Cemiyeti ile ilgili çok güzel bir bilgi vereceğim. Bak buna çok dikkat edin. Bu cemiyet şunu söyledi. 19 Mayıs günü, yani Mustafa Kemal'in Samsun'a çıktığı gün Rumlara karşı bir soykırım yapılmıştır diye bir şey ortaya attılar. Ve bu Pontus Rum, yani Doğu Karadeniz'deki Rumlara göre, o dönemler için söylüyorum, 19 Mayıs soykırım günü olarak ilan edilmiştir. Yani soykırımla ilgili milli mücadele yıllarında iki iddia var. Buna dikkat edin. Biri 19 Mayıs'ta Pontus Rumlar bize katliam yapıldı diyecekler, soykırım yapıldı diyecekler. İkincisi de bunu muhtemelen daha öncesinde öğrendiniz zaten, 24 Nisan günü Ermeniler, değil mi, soykırım yapıldı iddiasında bulunacaklar. O yüzden Pontus Rum'un 19 Mayıs üzerinden bağlantılı bir sorusu gelebilir. Dikkat edin. Şimdi Kordos Cemiyeti yine Rumların kurduğu bir cemiyet. Biraz daha farklı bir cemiyet. Şimdi Kordos tabi alt birimleri falan da var ama çok önemli değil. Rum Göçmen Komisyonu mesela en önemli alt birimlerinden bir tanesi. Kordos Cemiyeti şöyle arkadaşlar. Şimdi Wilson ilkeleri diyordu ya, Anadolu'da kim çoğunluktaysa o bölgede kendi devletini kursun diye. İşte bu Kordos Cemiyeti de Yunanistan'dan Anadolu'ya Rumları göç ettirmişler. Sürekli Rumları getirmişler. Amaç ne? Anadolu'da daha kalabalık olduklarını, Türklerden daha kalabalık olduklarını ispat etmek. Bir işe yaradı mı? Hayır, yaramadı ama böyle bir şey yapmış olması önemli. Yani bak Kordos Cemiyeti herhangi bir bölge için değil. Hem Batı Anadolu hem Doğu Karadeniz için yatırım yapıyor. İki tarafa da Rumları göç ettiriyor. Ama diğerleri Etnik Eterya ile Mavri Mira Bizans'ı canlandırmanın peşinde. Pontus Rum isminden belli zaten. Trabzon Rum İmparatorluğu'nu canlandırmanın peşinde. Şimdi gelelim Ermenilere. Bakın Ermenilerin iki tane cemiyeti var. Ben buraya ikincisinin ismini yazmamışım ama bahsedeceğim. Bak bunlardan birincisi Hınçak ve Taşnak Sütnun Cemiyeti ki en önemlisi.
Aslında iki farklı cemiyettir. Hınçak Cemiyeti ve Taşnak Sütnun diye. Aynı amaca hizmet ettikleri için beraber anlatılıyor. Bu iki cemiyetin amacı şu arkadaşlar. Bunların amacı Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak. Sürekli Türklerle mücadele halinde olacaklar. Hatta o soykırım iddiaları ortaya atılacak vesaire vesaire. Ermenilerin bir diğer cemiyeti ise Ermeni İntikam Alayları'dır. Ermeni İntikam Alayları Adana ve çevresinde Türklere karşı saldıran bir cemiyettir. Hatta Ermenilerin o Ermeni İntikam Alaylarına karşılık biz de arkadaşlar Kevik Yalılar Cemiyeti'ni kurmuştuk. Biraz önce bahsetmiştim. Yani Ermenilerin iki cemiyeti var. Eğer Hınçak ve Taşnak Sütnun Cemiyeti derse Doğu'da daha çok faaliyet gösteriyor. Ermeni İntikam Alayları derse nerede daha çok faaliyet gösteriyor? Adana bölgesinde. Gelelim Yahudilere, Museviler. Yahudilerin durumu biraz daha farklı. Şimdi bak 3 tane cemiyetleri var. Alyans, İsrailit, Mekatibi. Yahudilerin amacı Filistin topraklarında bağımsız bir Yahudi devleti kurmak. Yani İsrail'i bugünkü adıyla kurmak amacıyla faaliyete geçecekler. Yahudi cemiyetlerinin ismini bilin ve en güzel sorusu nasıl gelir biliyor musunuz? Bak bu cemiyetler arasında yani Rum, Ermeni ve Yahudiler amacına ulaşan tek cemiyet Yahudilerin kurduğu cemiyettir. Çünkü bugün bir İsrail devleti var mı? Var. 1948 yılında kuruldu. Yani bu cemiyet geç de olsa öyle ya da böyle bu hedefe yürümüşler. Ama Rumlarla Ermenilerin amacı gerçekleşmedi. Çünkü ne Batı Anadolu'da bir Rum devleti yani Bizans ne de Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulamadı arkadaşlar. Cemiyetler genel olarak böyle, çok ayrıntısına girip üzerinde durmayın. Bu cemiyetler milli mücadele yıllarındaki kongrelerin düzenlenmesinde de etkili olacaklar. Ben o topa girmedim çünkü kongreleri ayrı bir video olarak anlatacağım. Orada bahsedeceğim zaten hangi kongreyi hangi cemiyetle beraber toplamışız ve hangi kararlar almış, bunun üzerine konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.